Terminatör! Neredesiniz ya? Neredesiniz? Kurtlar peşimizde. Ne yapıyorsunuz burada? Gel akrep gel. Ya Terminatör! Bıraktınız gittiniz bizi. Ay, burada da kurtlar var. Terminatör! Ay. O ne ya? Ye! Akrep abi. Sen ne yapıyorsun? Sırtını almışsın yuvanın kaplumbağa gibi. Neden taşıyorsun onu üstünde? Anneciğim bak. Ye! Ben ne buldum görüyor musun? Cinnet amca. Cinnet amca mı? Cinnet amca kim ya? Ne oluyor burada çocuklar, ne oluyor? Terminatör niye avlaşıyorsunuz? Hayır abicim hayır. Senin dediğin fikir saçma. Öyle çıkarılır mı lan? Bu hayvanı buradan eşeleyerek nasıl çıkartacağız? Başka yolu mu var Terminatör? Nasıl çıkartmayı düşünüyorsun kardeşim? Bu başka türlü çıkmaz. Cinneti serbest bırakacaksak hep birlikte aile boyu bu buzu eşmemiz lazım. Akrep oğlum sen niye sırtına aldın çadırı? Niye olacak baba? Siz gittikten sonra kurt saldırısına uğradık. Resmen her yeri dağıttılar. Mecbur kaçmak zorundaydık. Çadırı aldım sırtıma kaçtım Lady teyzeyle. Kurtlar yaklaşıyor baba. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapacağız oğlum? Amcasının küçük Antep fıstığı Terminatör Junior buzun altında eski efsanelerden cinneti buldu. Cinneti nasıl çıkartırız onu tartışıyordu. Hadi ya baba, çok önemliymiş. Bir de bizim derdimize bak. Resmen kurt saldırısına uğradık ya. Etrafımızı kurtlar çevirmişken uğraştığınız şeylere bak. Ailecek bir olup bu kurtları def etmemiz gerekiyor. Yani bunlarla uğraşmamız gerekiyorken uğraştığımız şeylere bak. Kurtlar etrafımızı çevirmiş. Ne yapacağız buzun altındaki bir ölü hayvanı? Niye? Akrep abi işte yanıldığın konu o. Buzun altındaki bu cinnet var ya, ölü değil, yaşıyor. Kuyruğu hareket etti, ben gördüm. Ya Terminatör Junior saçmalama oğlum, ne hareketi? Sen yanlış gördün. Akrep abi kuyruğu falan hareket etmedi ama yani bu hayvan gerçekten umudumuz olabilir. Sonuçta kurt sürüsünü kovacaksak güçlü bir hayvana ihtiyacımız var. İyi de bizim yanımızda zaten güçlü bir hayvan var. Terminatör amca var. Babam var. Ben varım. Ufaklıklar siz bile güçlüsünüz. Bence birlik olma vakti. Ayrışma yerine toplu bir halde saldırmalıyız. Baksanıza. Kurtlar iyice çevremizi kaplıyor. Allah'ım. Usta Balboa'nın mezarına kadar geldiler. Onu bile aldılar artık, aldılar. Bizi kapana kıstırıyorlar. Oğlum akrep haklı. Doğru söylüyor. Baksanıza. Her yere kadar ilerlemişler oğlum ya. Bu ne lan, bu ne? Terminatör. <laughs> Orada nasıl takıldın lan Terminatör? Yo. Orada takılacak bir şey yok ki. Hoppa. Oğlum Terminatör gibi bir hayvan buraya takılır mı?
Arkadaşlar bunlar hep G T A beş yüzünden oluyor. G T A beş, G T A beş şuna bak. Çantada ağzımıza giriyor, dur. Şu çantanın ayarlarını bir düzeltelim mi sizle birlikte? Nerede lan benim çantam? Şunu doğru düzgün bir oturtalım ya. O arada videonun girişi gelsin. Heh, daha güzel oldu. Allah'ım yarabbim. Hep G T A beşin azizlikleri bunlar arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün yine bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etrafımızı kurtlar iyiden iyiye çevirdi ve bizi bir kıskaca aldılar. Önümüz arkamız kurt oldu ve biz maalesef ki cinnetin, yani buzun altındaki köpeğin yanında kısılı kaldık. Arkadaşlar çadırımız falan artık burada. Çünkü maalesef ki Akrep ve Lady çadır alanını terk etmek zorunda kalmışlar. Biliyorsunuz en son bu hayvanı bulmuştuk buzun altında. Bilmiyor musunuz? Hemen sağ üst köşeye bakın arkadaşlar. Bölümü kaçırmanız hiç önemli değil. Lakin oradan mutlaka bir önceki bölümü izleyin. Çünkü bugün buzun altındaki bu yaratığı çıkartıyoruz. Arkadaşlar sizden bu videoya rekor bir beğeni istiyorum. Çünkü acayip bir hayvan seriye geliyor. Bakalım buzun altındaki hayvan nasıl bir hayvanmış? Neler olacak arkadaşlar? Hadi izleyip görelim. Gelin bakalım çocuklar, gelin. Sonunda Pitbull ailesine diz çöktürdük. Abimizin intikamını aldık. Mezarında rahat uyu abim. Merak etme. Kardeşlerin senin intikamını aldı. Pitbulllar, gidebileceğiniz alanların sayısı bir köprüye kadar daraldı. Teslim olun ve intikam almamıza izin verin. Bakın size benden cömert bir teklif. Şayet abimiz, ustaların ustası Balboa'nın ölümüne sebep olan Pitbull'u bana verirseniz geriye kalanlar yaşayabilir. Ha, şunları da iyice yakalım. Terminatör Junior, göreceksin bak, planım işe yarayacak. Bu ateşler buzun erimesine sebep olacak. Nereden biliyorum biliyor musun? İyi, nerede biliyorsun? Hiçbir fikrim yok. Lakin bu buzlar erimez Korsan Junior. Oğlum kurtlar etrafımızı çevirdi lan. Allah'ım kaçacak yerimiz kalmadı. Babacığım ne yapacağız? Korsan Junior'ın saçma fikri dışında başka bir fikir yok. Terminatör kardeşim, beni dinle bak. Burayı kazıyalım, bu hayvan çıksın. Böyle ateşle ateşle olmaz. Ya ne diyorsun abicim ya? Ne diyorsun Allah'ını seversen? Buzu kazıyarak mı çıkartacaksın hayvanı? Öyle bir şey mümkün değil abicim. Şşt lan kurtlar, bana bakın oğlum. Ben Balboa'yı döven hayvanım. Onu eşek cennetine ben yolladım. Alayınızı da yollarım. Ailemin üstünden patilerinizi çekin. Ve yolu açıp geçmemize izin verin. Başka? İstersen beş yüz kilo biftek eti, biraz yuva, kalacak bir yer falan da verelim. Toprak falan da ister misiniz? Lan demek sen öldürdün ha Balboa abiyi.
Oğlum gel şerefinle teslim ol yoksa ailen ölecek. Ani sen mi öldüreceksin lan benim ailemi? Ha? Pitbull ailesini öldürmek o kadar kolay olsaydı şimdiye kadar çoktan yapardınız. Pitbull ailesi yenilmez. Pitbull ailesinden daha güçlü hiçbir aile yok. Oraya gerekirse nöbet tutarız yedi yirmi dört ama hepinizi tek tek temizliye temizliye bu yolu açarız. Ya öyle mi? Peki yemek stoklarınız ne durumda? Aa, üstünüzdeki kırmızı çanta dışında yemeğiniz yok mu? Çok üzüldüm. Çünkü bu karlı bölgede yemek bulmak yalnızca kurtların işi. Balboa abi bile bulamazdı. Yıllardır burada kaldığı halde. Bana bak Pitbull. Sana bizden yirmi dört saat geçerli bir teklif. yirmi dört saat içinde kendini teslim etmezsen hepiniz ölürsünüz. Oraya oldu koçum. Benden de sana karşı bir teklif. yirmi dört saat içinde o yolu açın yoksa alayınızı öldürürüm. Oraya. Ciddiye almadılar lan. Dönüp gidiyorlar. Siz bilirsiniz lan. Siz bilirsiniz. Oraya ailem. Acilinden bu hayvanı yerin altından çıkartmamız lazım. Daha yaratıcı bir fikri olan var mı? Yani korsanın ateşleri dışında patimizde hiçbir şey yok. Terminatör amca. Ne bilelim ya, ne bilelim. Daha önceden hiç buzun altından birini çıkartmamıştık yani. Ya Korsan Junior. Bak abisinin bu buz işleri yani senin bildiğin işler mi? Değil Akrep abi, değil. Ben ne bileyim, ben daha yavruyum. Lakin analitik düşünce beni bu fikre itti. Abi hesaplamalarıma göre buradaki buz yaklaşık on yıldır burada. Yani bu ne demek biliyor musun? Bu buz zaten erimeye müsait. Ya Korsan Junior, yalan yanlış bilgileri verip kandırma kimseyi. Ailem. Yani bence Korsan Junior sallıyor. İyi, o da çocuk. Nereden bilsin böyle bilgileri? Osurup osurup ipe diziyor. Bence bu hayvanı buradan çıkartmamız mümkün. Bu, buz esnemeye mi başladılar? Babacım, buza bak. Oluyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Buz yavaş yavaş çözülmeye mi başladı? Oraya. Lan buraların rengi değişmeye başlamış. Korsan Junior haklı. Şuna bakın oğlum. Çatlamaya başlamış. Terminatör kardeşim, bana deli muamelesi çekiyorsun ama şimdi bunun üstüne biraz da eşelersek var ya, bu buzu kırabiliriz. Öyle mi diyorsun abicim? Öyle mi diyorsun? Korsan Junior, eşelemek işe yarar mı? Bilmem baba, yarayabilir. Yani sıcaklık buzun genleşmesine sebep olduğu için olabilir baba. Bence yoğuşma noktasını yakalarsak bir şekilde... Yeah, çekilin ya, çekil çekil çekil. Ne anlatıyorsun Korsan Junior ya? Bu fikir zaten başından beri Mike amcamın fikri çok mantıklıydı. Dalın.
Ne yapıyorsun lan? Amcasının küçük beyinlisi. Senin yüzünden bak anneni itmek zorunda kaldım. Bak görüyor musun Terminatör? Oğlum birazcık akıllı. Benim dediğimi yapıyor. Dalalım bence, dalalım. Bu buzu kırabiliriz. Yemin ediyorum var ya, her şey benim başıma geliyor ya. Mike biraz daha dikkatli olsana. Terminatör, bunlar manyak gibi buzu ısırıyorlar. Gerçekten işe yarar mı? İnan hiç bilmiyorum Lady. İnan hiç bilmiyorum. Ama umalım da işe yarasın. Yoksa bu kurtlar bizi çiğ çiğ yiyecek. O ne ya? Bu hayvanı buradan çıkartmak zorundayız. Ailemizi kurtarmak için bunu yapmamız şart. O yüzden herkes dalsın. Buzun altındaki bir yaratığı çıkartırsak ailemiz kurtulabilir. Umarım dediğiniz işe yarar Terminatör. Çünkü kurtlar etrafımızı sarmaya başladı. Şayet bu buzu çözemezsek ve o yaratığı salamazsak kendimiz dövüşmek zorundayız. Üstelik aç ve susuz bunu ne kadar yapabiliriz bilmiyoruz. Terminatör, açlıktan bayılacağım ben. O ne ya? Benim de durumum iyi değil Lady. Benim de durumum iyi değil. Ben de bayağı acıktım. Ama yapacak bir şey yok. Saldırın ailem, saldırın. Bu buzu kırmamız lazım. Pitbull ailesi. Biz güçlü bir aileyiz. Bu hayvanı buradan çıkartabiliriz. Pitbull ailesi, Pitbull ailesi, Pitbull ailesi. Size verdiğim süreyi doldurdunuz. yirmi dört saat geçti. Artık teslim olma vaktiniz geldi. Dört bir tarafınızdan sizi çevreliyoruz. Ya o katil Pitbull'u bize vereceksiniz ve Balboa abinin intikamını alacağız, ya da burada... Siz ne yapıyorsunuz lan orada? Balık mı tutmaya çalışıyorsunuz bu suda? Bu suda resmen on yıldır balık yok. O lanetli günden beri kimse burada balık görmemiş. Hayır. Hayır. Siz... Siz yoksa cinneti mi çıkarmaya çalışıyorsunuz? Az kaldı ailem, az kaldı. Kazıyın hadi, kazıyın, kazıyın, kazıyın. Baksanıza. Burnu çıktı, burnu çıktı. Başardık, başardık. Buz eridi resmen. Anam. Geldiler lan, geldiler. Lan! Yaklaşmayın. Sizin neden korktuğunuzu biliyorum. Neden bu bölgede hiç devriye atmadığınızı da biliyorum. Cinneti serbest bırakmamızı istemiyorsanız geri çekilin. Cinneti serbest bırakmak mı? <laughs> Kafayı yemişsiniz oğlum siz. Kafayı. Cinnet kaç yıldır o buzun altında yatıyor. Onu oradan kimse çıkartamaz. Biz orada gezmeyi sevmiyoruz çünkü yani orası tehlike. Neyse. O ne lan?
O buz erimiş. Buzun erimiş olduğunu fark ettiniz mi? Abi, abi toz moz kalkıyor. Bunlar bayağı saldırıyor. Abi cinneti çıkartabilirler mi? Saçmalama oğlum. Saçmalama. Öyle bir şey mümkün değil lan. Cinnet buzun altında. O bir efsane. O bir ölü. Hani kazıyın ailem, kazıyın. Kazıyın da Pitbull ailesini buradan çıkartalım hadi. Yani ölü olduğuna o kadar emin misiniz lan? Oğlum Terminator Junior kuyruğunun hareket ettiğini gördüğünü söylüyor. Bence öyle değil oni. Burnunu çıkarttık ve burnu sıcak. Yani bu demektir ki bu hayvan hala yaşıyor. Gerçekten de cinnete bulaşmak istiyor musunuz lan? İzleyeceğiniz son gün batımı olmasını istiyor musunuz? Abi cin, cinnet yaşıyorsa sıkıntı. Abi Balbo abinin emeği büyük ama cinnetten bahsediyoruz abi. Yaşayan en vahşi pitbullmuş abi. Abi ağaçların bile korktuğu hayvan abi, vallahi bulaşmayalım. Lan saçmalamayın oğlum. Saçmalamayın. Buzun altındaki bir yaratık nasıl hayatta kalsın bunca sene? Sizi korkutmaya çalışıyor. İnanmayın. Onun oradan çıkmasına imkan yok. Tamam, suyu biraz eritmiş olabilirler. Yani buz suya dönüşmüş olabilir de oradan çıkmasının imkanı yok. Lan ne oluyor? Hani o kadar emin misin lan? Kurt kardeş. O kadar emin misin? Hani böyle bir şey mümkün değil. İmkansız. İmkansız. Hmm. Beni ebedi uykumdan uyandırıp ayağa diken ve beni rahatsız eden kim? Oniyam lan bu bu annemin küçükken anlattığı o korkunç hayvan. C c cinnet. Beni uykumdan uyandırıp bunca gürültüye sebep olan kim? Kim lan sürekli uluyup duran? Ha? Ne? Vallahi Cinnet abi biz değiliz. Bizim tek çıkarttığımız gürültü karnımızın gürültüsü. İyi. Vallahi bu hayvanlar bizi aç bıraktı Cinnet abi. Bizim buradan çıkmamıza engel oldular. Yani var ya acayip zor durumdayız ailecek. Ben yavruyum biliyor musun abi? Lakin ona rağmen beni aç bıraktılar. Yardımına ihtiyacımız var abi. İyi. Biz yoksa burada öleceğiz. Terminator Junior. Oğlum buzun altından çıkmış yaratık. Sen ne biçim konuşuyorsun oğlum öyle? Ne var oğlum Korsan Junior? Ne var yani? Allah Allah. O da bizim gibi pitbull sonuçta. Tamam, buzun altında biraz fazla yatmış olabilirdi. Sonuçta onun da duyguları var. Cinnet amca, Cinnet amca. Bunlar var ya bizim çıkmamıza izin vermiyorlar. İyi. Ne? Çıkmanıza izin mi vermiyorlar?
Siz kimsiniz lan? Ha? Siz kimsiniz de? Cinneti serbest bırakan bu aileyi zorla burada aç ve susuz bırakıyorsunuz ha? Benim türümü nasıl aç bırakırsınız lan? Bırakırız lan! Bırakırız! Çünkü senin yanındaki o hayvanlar bizim patronumuzu öldürdüler. Cinnet, namını çok duyduk. Lakin bize dokunamazsın. Kalabalığız. Yolumuzdan çekil, pitbullları öldürmemize izin ver. Seninle bir derdimiz yok. Lan sen burayı avlandığın dağ başı mı sandın lan? Ha? Benim olduğum yerde sen kimsin lan? Oniyam. Vallahi saldırıya başladı. Abicim sizce bir şansı var mı? Terminator, senin sorduğun soru kadar saçma bir soru yok kardeşim. Hayvanın tipini gördün mü sen? Lan oğlum! Siz kimsiniz de Pitbull ailesinin üyelerine zarar vereceksiniz? Pitbull ailesi benim hayatımı kurtaran aile. Oğlum, hızlı şaka mı lan? Siz daha burada yokken ben vardım lan. Siz kimsiniz ha? Kimsiniz? Beni hiç mi duymadınız oğlum? Servetör amca. Ya biz açlıktan halüsinasyon görüyoruz ya da bu hayvan dünyada gördüğüm en hızlı hayvan. Ay Terminator. O ne? Hayvan resmen bir vuruyor duvara uçuyor asıl, görmediniz mi? Ne kadar kuvvetli ısırıyor Terminator. Oğlum. Lan bu hayvan normal değil lan. Normal değil. Bu hayvan, bu hayvan bir köpek bile değil bence. Bir şeytan. Abi, abi, abi yapma. Yapma abi. Yapma. Gerçekten, gerçekten bilmiyorum ne diyeceğim abi. Abi. Lan savunun sana lan. Savun sana, niye kaçıyorsunuz? Abi, abi ne olur. Ne olur canımı bağışla. Ben, ben bilmiyordum abi. Senin onları koruduğunu bilmiyordum. Ne fark eder lan? Ne fark eder? Sonuçta onlar pitbull. Siz pitbullları nasıl kıstırırsınız lan? Ha! Size kimse öğretmedi mi pitbulllara dokunmamayı? Terminator. Bu, bu hayvan, bu hayvan kesinlikle şeytan. Kardeşim, bu kadarını beklemiyordum. Bir daha sakın bir pitbull'a saldırmayın. Sakın! Duydunuz mu beni? Sen yukarıdaki orada güvende olduğunu mu sanıyorsun ha?
Git ve diğerlerine söyle. Cinnet geri döndü. Terminatör, kardeşim, bunu şimdi biz serbest bıraktık ya. Bu aç maçsa bizi yemesin kardeşim. Bizim gibi sonuçta açsa ne yapacak? Terminatör. Onu yap, sakin ol abi, sakin ol. Allah Allah. Günün sonunda o da pitbull. Bize zarar vermeyecektir. Bizi kurtlardan kurtardı. Görmüyor musun? Terminatör Junior. Sen nasıl bayıldın oğlum? Allah Allah. Hayvan korkusundan bayılmış lan. Şuna bak. Şeytan gibi hareket ediyor babacığım. Tamam oğlum, tamam, sakin ol. Sonuçta bizim tarafımızda. Şeytan da olsa bizim şeytanımız. O ne ya? Kardeş, hayatımızı kurtardın, sağ ol. Rica ederim. Ne demek? Görevim. Beni kurtaran aileye karşı en azından bunu borçluyum. Beni bu buz yığınının altından çıkardınız ve bu korkunç uzaylıdan kaçma fırsatı verdiniz. O yüzden hepinize teşekkür ederim. Rica ederiz. Ne demek cinnet? Ne demek? Seni böyle ateşlerle kurtarmak benim fikrimdi. Lakin, lakin sen nasıl bu kadar hızlı hareket ediyorsun cinnet? Nasıl? Nasıl olacak ufaklık? Yılların tecrübesi ve eğitimiyle. Benim kendime has bir eğitimim var. Bir pitbull eğitimsiz hiçbir şeydir. Bir pitbull normalde silahtır ama onu tutan el güçlü olmazsa o silah hiçbir işe yaramaz. İşte buradaki silah da eğitim oluyor. Sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. Ben şimdi müsaadenizle gidiyorum. on yıldır dünyayı görmüyordum. Gidip gezeceğim. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Ben yokken neler değişmiş göreceğim. Oğlum, hayatımızı kurtardığın için teşekkürler cinnet. Lakin hemen öyle gidemezsin. Bekle, beraber bir şeyler yiyelim içelim. Yani şu eğitiminden bana da bir bahset. Aşırı merak ettim. O... Cinnet! Lan! Oğlum ne koşuyor lan? Terminatör kardeşim, moralini bozmak istemem ama sanırım cinnet bize az önce hayır dedi. Kardeşim, buzun altından nasıl bir manyaklığı serbest bıraktık bilmiyorum ama hayatımız kurtuldu. Bir ton kurt sürüsünü resmen yok etti. Yarısından fazlası kaçtı. Terminatör, kurtulduk lan. O ne ya, kurtulduk da ne pahasına kurtulduk abicim, ne pahasına. Lan hayvanı bıraktık da ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum oğlum. Tam eğitimlidir, dövüş biliyordur falan dedim de hayvan şeytan gibi hızlı. Lan biz bu hayvanı bırakmakla iyi mi yaptık? Kötü mü yaptık? Oğlum hata mı yaptık lan?
Bak, kocaman kurt sürüsünü resmen tek başına otuz saniyede dövdü. Allah'ım, ya bu köpek karşımıza çıkarsa, ya evimizi basarsa. Bu ne ya? O zaman ne yaparız lan? O zaman ne yaparız? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında bomba bir videoyu daha geride bıraktık ve sonunda buradan çıkıyoruz Allah'ım. Gördüğünüz gibi buzlu bölgeden kurtulduk arkadaşlar. Üstelik bunu buzun altındaki yaratık olmasaydı asla yapamazdık. Gördüğünüz gibi cinneti serbest bırakmanın yolunu bulduk. Korsan Junior'ın fikirleri sayesinde onu buzun altından çıkardık ve kurt sürüsünü resmen korkak bir yavru kedi sürüsü gibi dağıttık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cinnet daha önceden gördüğümüz hiçbir pitbull'a benzemiyor. Gerçekten inanılmaz hızlı hareket ediyor ve manyak bir şey. Ortalığı parçaladı. Kurtların yarısından fazlası kaçtı. Kalanlar da sağlam bir dayak yedi ve videonun sonunda cinnet ailemizi terk etti. Lakin Terminatör'ün korkusu bizim başımıza bela olması. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Böyle bir risk var mı? Yoksa cinnet iyi birisi mi? Ailemizin dostu mu olsun yoksa düşmanı mı? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Jack oğlum. Beni takip et oğlum. Koşalım gel. Eşref. Eşref ne diyorsun oğlum? Saçmalama. Lan. Eşref. Eşref saçmalama. Lan. Jack. Jack dur lan. Jack. Jack Allah rızası için dur. Jack. Koş Süleyman abi koş. Takip et beni. Jack koş oğlum koş. Eşref. Eşref ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Tamam tamam. Çiftleşsinler Allah kahretmesin. Siyah pitbull Jack. Dursana lan dursana. Siyah pitbull Jack. Lan Eşref. Oğlum inanamıyorum. Resmen bir pitbull'un üstündeyim. Eşref. Lan bu köpek seninle oynamak istiyor. Lan siyah pitbull Jack. Dursana. Lan oğlum Eşref bu seni de aldı gidiyor. Lan Eşref. Allah kahretmesin, Allah kahretmesin. Oğlum bayılacağım lan, bayılacağım.